Merhaba arkadaşlar. 103. güne hoş geldiniz. Bugün 103. gün. Bu videoyu short'ta izliyorsanız normal YouTube kanalıma geçin. Orada görüntü daha net arkadaşlar. Amacımız ücretsiz bir şekilde hızlı bitirmek. Çok oyunculu savaşlarda 200 monolit yok et ödülünü aldık. Gördüğünüz gibi buradaki dördünü 21. seviyeye getirmemiz gerekiyor. Çünkü dükkandakileri almak için, bunları almak için 21. seviyeye kadar çıkarmamız gerekiyor. Onunla uğraşıyoruz. Burada da bunu son seviyeye yükseltmek için kartal topunun 7'ye gelmesi gerekiyor. Bir adamımız sürekli burada buna çalışıyor. Birini şimdilik buraya verdik. Demirciye. Böyle arkadaşlar. Bakın şu an verdiklerimiz. Laboratuvar önemli. Bu şu an 14. seviyeye geliyor. 15'e gelmek için kitap vuracağız buradan arkadaşlar. Buradan bu kitabı kullanacağız. Bunu da Yıldırım'ın son seviyesine getirmek için kullanacağız arkadaşlar. Bir de son defa yükseltmek için buradan çekicimizi kullanacağız. Zaman kaybetmeyeceğiz. Birden son seviyeye gelmiş olacağız arkadaşlar. Hafta sonu saldırılarında da burada bu ordusu olan herhangi bir klana girerseniz çok yüksek hafta sonu taşı kazanırsınız arkadaşlar. Hafta sonu taşlarında diğer köyü, inşaatçı köyünü bitirmek için bu dördünü alıyoruz. Oraya kullanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok hızlı bitecek. İnşaatçı köyüne geldi mi burada ne yapıyoruz? Bunu 8'e kadar çıkaracağız havanı. Çünkü şu anda bir yandan da 6. işçiyi çıkarmaya çalışıyoruz. Bir görevi tamamladık. İnşaatçı üstü savunmalarını 9. seviyeye tamamla. Bunu yaptık. Ondan sonra asıl köyde 3 binayı geliştireceğiz. Sonra inşaatçı üstünü 18. birlikleri 18. seviyeye getireceğiz. Bu 18. seviyede neyi seçtik? Bunu seçtik. 18'e gelmek üzere. O görev de bitmiş olacak. Sonra kahramanları 45'e getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi yükseltmelerimiz bu şekilde. Böyle yaparsak hızlı bir şekilde bitireceğiz. Amacımız tahminen 1,5 yılda bitirmeye çalışmak. Böyle arkadaşlar.
Savaşlarımızı normalde ejderha ile yapıyoruz. Burada fırsat buldukça ejderha ile yıldırımları en çok bunları son seviyeye getireceğimiz için bunların ikisini son seviyeye sürekli getiriyoruz. Oraları hiç boş bırakmıyoruz arkadaşlar. Böyle bu şekilde yaparsak hızlı bir şekilde bitirebiliriz arkadaşlar. Şu an normalde silahlara başlamadık. Silahlardan sadece bunları yaptık. Bir de bunu. Şimdi bunların geliştirmesi var. Gördüğünüz gibi. Bunları bitirdikten sonra geliştirmeyi yapacağız. 6. işçiyi aldıktan sonra işçiler önemli arkadaşlar. Burada da bu çekiçten başka hiçbir şeyde kullanmıyoruz bu madalyonları. Madalyonlar sadece çekiçler için arkadaşlar. Çekiç haricinde hiçbir şeyde boşa harcamıyoruz. Taşlarımızı da sakın para vermeyin. Ödeme yapmıyorsunuz. Taşları sadece yardımcıları yükseltmek için kullanacağız. Şu anda acil olarak asistanı yükseltmeye çalışıyoruz. Asistandan sonra da simyacı. Ondan sonra da gerekirse biriktim yapacağız harcamadan. Gereksiz iksirlerimiz olursa da satıyoruz. Ama şu an burada gereksiz yok. Bunların hepsini kullanacağız. Depolar son seviye olunca da runları kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilerlememiz devam ediyor. Dediğim gibi YouTube kanalından izleyin eğer short'tan izliyorsanız. Çünkü orada net değil, görüntü tam değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.